Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere şu an karşınızda açılmayan bir bilgisayarımız var. Bu bilgisayarımıza Windows kuracağız. Nasıl kuracağız detaylı aktarımlar sağlayacağım arkadaşlar. Öncelikle bize bir hemen geliyorum. Ekstradan bilgisayar lazım arkadaşlar. Laptop lazım ya da bilgisayar neyse. Şimdi arkadaşlar biz bu bilgisayar ile USB'mize Windows kuracağız arkadaşlar. USB'miz burada. Şu an bu USB'nin içinde Windows kurulu. Arkadaşlar peki Windows'u biz nasıl kuracağız? Ayrıyetten ekstradan bir laptopu, bilgisayarı olmayan insanlar ne yapacak onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi çevrenizde sizin internet kafe vardır. İnternet kafe yoksa bile ne yapacaksınız biliyor musunuz? Google'a gireceksiniz. Google'a aratacaksınız. Ne aratacaksınız? Telefondan USB'ye ISO yazdırma, ISO dosyası yani Windows'u kurma dosyası. Bu USB'ye Windows nasıl kurulur? Şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz ayrıyetten. Bakın bilgisayar kafayı yedi yani açılmıyor, şu şekilde gösterelim. Böyle ekranlar veriyor. Açılmıyor hiçbir şekilde. Birdenbire oldu bu arada. Bütün her şeyim gitti yani onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyorsunuz, ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi buraya yazıyorsunuz. Telefon, bir dakika. Type-C Type-C USB dönüştürücü. Şöyle yazalım. Alışveriş kısmına basın arkadaşlar. Benim Type-C mesela telefonun ucu Type-C arkadaşlar. Sizin eski nesilse onu da yazabilirsiniz. Şöyle bir dönüştürücü var mesela. Bakın ağzı Type-C, diş tarafı yani diş tarafı USB arkadaşlar. USB girişte. Siz bu Google'a bunu aldıktan sonra Google'a yazıyorsunuz. Eğer çevrenizde internet kafe falan yoksa Google'a giriyorsunuz. Diyorsunuz ki telefondan USB'ye ISO yazdırma. ISO yazma. Bakın çıkar zaten. Burada forumlar vardır. Tüm kısmına basalım. Burada forumlarda bakın Technopat zaten bu işin babası. Technopat'a giriyorsunuz. Daha sonrasında USB'ye nasıl ISO dosyası yazılır bunu izliyorsunuz arkadaşlar ya da okuyorsunuz. Burada videolar da var çünkü. Şimdi biz buraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben normalde Windows 11 kullanıyordum. Bu sefer Windows 10 kullanacağım. Windows 10'da herhangi bir problem yaşamıyorum arkadaşlar çünkü. Şimdi bakın burada Windows 10 yükleme medyası var. Şimdi indire basıyorsunuz. İndire bastıktan sonra indiriyor arkadaşlar. İndirdikten sonra indiriler kısmına girelim. İndirenler. Burada bakın Media Creation Tool. Buraya basıyoruz. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bunu açalım. Bakın arkadaşlar birkaç şeyi hazırlıyoruz. USB'yi bilgisayarımıza takıyoruz, laptopumuza ya da telefonumuza. Oradan sonra şöyle yapıyoruz. Adımlar şu şekilde arkadaşlar. Ben USB'mi takayım şöyle. Taktım. Birkaç şey hazırlıyoruz. Burada lisans bilmem ne işte sözleşme falan var. Bunları kabul ediyoruz. Ettikten sonra bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan kuruluma geçeceğiz. Şu an hala bilgisayarımız açılmıyor. Şöyle gösterelim Ayaz ekranı. Birdenbire oldu. Yani bilmiyoruz neden olduğunu.
Güvenli modda çalıştırabiliriz. Onu demek istiyor ama güvenli modda nereye kadar devam edeceğiz arkadaşlar? Şimdi bakın burada ne diyor? Bu bilgisayarı şimdi yükselt. Başka bir bilgisayar için yükleme medyası USB bilmem ne oluştur diyoruz. İleri diyoruz arkadaşlar. Dedikten sonra bu bilgisayar için önemli seçenekleri kullan diyebiliriz ya da buna basıp buradan da 32 bit seçeneklerini her ikisini de seçebilirsiniz kafanıza göre. İleri diyelim arkadaşlar. Daha sonrasında USB flash sürücü dedikten sonra buradan flash'ımızı seçeceğiz. Zaten bakın burada gözüküyor. Takmıştık çünkü. Daha sonrasında ileri diyeceğiz. Ben şimdi ileri dersem benim yüklemiş olduğum Windows dosyası Windows USB'sini sıfırlayacak arkadaşlar. Şöyle çıkartalım bir an önce. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan kapatalım. Bu laptopla bir işimiz kalmadı. Laptopumuzu kenara ayırıyoruz şimdi. Peki ne yapacağız bundan sonra? Şöyle Ayaz ekranı çekelim abim. Her yeri çektin. Ayaz, şimdi USB'mizi takıyoruz. Şöyle takalım. Takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Evet. Şimdi ekranımızı gösterelim. Ben şimdi ne yapıyorum? Şurayı da bir çekelim Ayaz. Bilgisayarı kapattım şu an. Daha sonrasında açıyorum. Ekranı gösterelim Ayaz. Şimdi karşımıza gene bir boot ekranı gelecek ama boot yapamayacak. Yani Windows'a geçiremeyecek kendini. Bu sefer ne yapacağız? Anlatacağım ilerleyen dakikalarda. Hem ekranda geç gelmeye başladı. Bunlar sıkıntı. Şimdi diyor ki lütfen diyor Del ya da F2 tuşuna basın diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. USB'den boot edebilir. Bekliyoruz açılmasını. USB'den boot da yapabilir. Arkadaşlar işte BIOS menüsüne girmek için F2 ya da Del diyor. Biz F2 tuşuna basacağız. F2 ya da Del diyor. Şöyle basalım. Evet, şimdi asıl kısmımıza girdik arkadaşlar. Bakın burada UEFI zaten burada görmüş. UEFI SanDisk diyor arkadaşlar. UEFI yani bizim Windows'umuzu kurduğumuz, yani Windows dosyamızın her şeyin içinde olduğu SanDisk burada UEFI SanDisk olarak gözüküyor. Yani anladı, tanıdı yani arkadaşlar bizim şey olduğumuzu. Şöyle switch all diyelim. Bunu en üste taşıyoruz. Switch all, kapatalım bunu. Arkadaşlar daha sonrasından save and exit. Bakın burada switch all dedik. Ne dedik? Switch all. Burada bunu dedik. Bu neredeydi? Bu 3. sıradaydı. Bunu ne yaptık? En üst sıraya taşıdık arkadaşlar. Windows Boot Manager bu nedir? Boot ediyor Windows'u. Daha sonrasında Kingston bizim ismimiz yazılı. Hard diskin, SSD'nin ismi yazılı. Bunu saymıyoruz. Bunların ikisini saymıyoruz arkadaşlar. Bunların ikisi zaten aynı şey. Burada SanDisk'i ne yaptık? En üste çektik arkadaşlar. Daha sonrasında Switch All'u kapattık. Buradan ne yapıyoruz? Save and Exit diyoruz arkadaşlar. Buna basalım. OK diyelim. Şimdi bilgisayarımızın yeniden başlamasını bekliyoruz. Ekranı adam akıllı çekelim.
Hard diskimiz takılı. Az önce bu arada açılmayan bilgisayar açıldı. Çok enteresan bir olay oldu. Kaç günden beri açılmıyordu arkadaşlar. Videoyu başlatınca açılmaya başladı. Neyse biz zaten formatlayacaktık. Çünkü çok sıkıntı yaşıyorduk. Bekliyoruz arkadaşlar burada. Bekliyoruz. Böyle ekranlarda bekliyoruz ya genellikle. Bakın Windows 10 şeyine döndü. Evet, şimdi burada Windows kurulum ekranımız var. Daha sonrasında Türkçe dil seçenekleri zaten burada seçili. Bunları geçiyoruz. Sonraki diyoruz. Şimdi yükle diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Şu an bir ürün anahtarım yok. Onun için şey yapıyorum. Devam ediyorum. Windows Home Single Launch Education Pro var arkadaşlar. Ben Pro'yu seçeceğim. Devam diyorum. Lisans koşullarını kabul ediyorum. Sonraki. Yalnızca Windows yükle, yükselt. Biz yalnızca Windows yükle diyeceğiz. Burada böyle alt alta sizde olabilir arkadaşlar. Bunları sil deyin. Şöyle sil. Format atıyor. Yani burada biçimlendir diyeceğiz. Tamam diyeceğiz. Burada format atıyoruz şu an. Bekliyoruz arkadaşlar format atmasını. Sil de diyebilirsiniz. Yani değişen bir şey olmuyor. Şöyle biraz ekranı yakınlaştıralım. Burada format atıyor ama sil de diyebilirsiniz. Sil de aynı şeyler. Format atar arkadaşlar. Biçimlendire göre daha da hızlı atar. Ama biçimlendir diyerek daha sağlıklı işlem yapmış olursunuz. Onun için bu şekilde devam ediyoruz. Bekliyoruz şu an. Evet, sil diyoruz arkadaşlar. Bunu da sil diyeceğiz. Hepsi tek bir hale geldi şu an. Sonraki diyeceğiz. Şu an Windows'umuz kurulu falan değil. Şu an kuruluyor arkadaşlar Windows'umuz. Bilginiz olsun. Bütün her şeyi tek bir kalemde sildik yani, öyle söyleyeyim. Şimdi şu altta yeşil bir çubuk var. Şöyle gösterelim Ayaz altı. Bu çubuk şu an hareket ediyor. Şöyle ver bana Ayaz bir. Şu an hareket ediyor. Burası da %18 böyle bu şekilde doluyor arkadaşlar. Biz biraz videoya ara vereceğiz. Ara vereceğiz. Şunlar bir hızlı hızlı dolsun arkadaşlar. Ondan sonra videoya başlayacağız. Dosyalar kurulum için hazırlanıyor ekranı bu arada Windows dosyalarını kuruyor arkadaşlar. Özellikler yükleniyor derken işte Wi-Fi, Charger bunlar var ya. Bluetooth olsun. Eklentiler falan bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Güncelleştirmeler de Windows 10'un en son dan bir önce olması lazım. En son sürümden bir önceki sürümü yükler. Windows kurulduktan sonra da siz güncelleştirme denetle diyerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Güncelleme vardır zaten. Onu da yapın.
Böyle Driver Booster gibi driver güncelleştirme uygulamaları var. Onlara hiç girmeyin arkadaşlar. Ne yapın? Hemen söyleyeyim sizlere. Windows'un kendi güncelleştirme ekranından yapın her şeyi. Orada çıkıyor zaten. Daha sonrasından bakın şu an doluyor hızlı bir şekilde. Sizde bu işlem yavaş da olabilir. SSD'nin hızı, bilgisayarınızın işte parçalarına bakarak bu hız değişebilir arkadaşlar. Bizde biraz iyi olduğu için hızlı hızlı devam ediyor şu an. Biz durduruyoruz videoyu. Biraz ara veriyoruz arkadaşlar. Daha sonrasından videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurduktan bir 10 saniye içerisinde şöyle bir ekran karşımıza geldi. Yeniden başlıyoruz. Şimdi yeniden başlat demeyin. Burada ne yapın biliyor musunuz? USB'yi çıkartın artık arkadaşlar. USB'yi burada çıkartıyorsunuz artık. Çünkü her şey baştan başlıyor. USB'yi çıkartın. USB şu an elimizde. Hatta klavyenin içine düştü. Elimizde şu an arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi USB'yi çıkartın. USB ile artık işimiz yok. Bekliyoruz burada. Orada şimdi yeniden başlat tuşu oluyordu az önceki ekranda. Orada şimdi yeniden başlat demeyin. Kendi kendine yeniden başlasın arkadaşlar. O sırada da USB'yi çıkartın artık. O ekrandaki USB çıkartın yani. Tam böyle bir iki saniye kala çıkartın. Burada hazırlanıyor diyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kendini yeniden başlattı. Şimdi bekliyoruz gene. Ekran kendi kendine düzelmeye başladı artık. Şöyle gene bekliyoruz bakalım ne olacak, ne bitecek. Evet arkadaşlar, Windows'umuzu kurdu artık. Buradan sonra artık işte klavyenin Türkçe olması, Wi-Fi ayarları, bilmem ne ayarları, cart cut ayarlar. Bunları yapacağız arkadaşlar. Türkçe Q klavye. Atla diyoruz. Wi-Fi olmayabilir bu arada. İnternet bağlantım yok diyerek devam edeceğim muhtemelen. Sınırlı kullanıma devam et diyelim. Bilgisayarın adını belirliyoruz. Emre Arslan. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Emre Arslan Polat dedik. Devam diyelim. Parola istemiyorum. Kabul et diyelim. Devam edelim. İşte merhaba, sizin için her şeyi bilmem ne hale getiriyoruz falan.
Birkaç dakika sürebilir arkadaşlar. Ve altta bir uyarı. Bilgisayarınızı kapatmayınız. Zaten niye kapatasınız ki? Kapatmayın arkadaşlar. Neredeyse bitti, ekranımız geldi arkadaşlar ve neredeyse bitti. Bitti şu an. Windows'umuz kuruldu arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.